Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Cem Koçak. Bugün size kifozdan yani halk arasında kamburluktan bahsedeceğim ve kamburluğa iyi gelen 4 egzersiz önerim olacak. Kifoz yani halk arasındaki kamburluk omurga bölgesinin sırt kısmının içe doğru fazlasıyla normal anatomik pozisyondan daha fazla içe doğru bükülmesiyle karakterize bir rahatsızlık. Doğuştan ve sonradan gelişebilir. Doğuştan oluşan rahatsızlıklar ergenlik süreci içerisinde daha tedaviye uygunken bireyin büyüme yaşı yani kemik yoğunluğu oluştuğu takdirde bir tık daha zorlanabiliyoruz. Süreç daha uzayabiliyor. Ama fonksiyonel skolyoz yani kişinin uzun süre bu pozisyonda kalması, göğüs kaslarının sırt kaslarına göre daha fazla güçlü olması, kişinin otomatik olarak fonksiyonel vücut açısını arttırmasıyla beraber kifozu tetikleyebilir ve fonksiyonel kifoz rahatsızlığıyla birebir karşılaşmasına sebep olabilir. Bundan dolayı fonksiyonel skolyoz daha düzeltilebilir, daha hızlı sonuç alınabilir bir rahatsızlık olarak bilinmekte. Biz bugün sizlere genel manada idiopatik ve fonksiyonel skolyoza iyi gelebileceğini düşündüğümüz 4 mükemmel egzersizden bahsedeceğiz. Öncelikle birinci egzersizimden bahsedeceğim. Bu egzersizde bir adet foam roller'a ihtiyaç duyuyorum. Foam roller'ın yerleştiriliş şeklinden bahsedeyim size. Yere yerleştirdim. Sırtımı döndüm. Ayaklarım ve popom yerde sabit. Foam roller'ımı elimle kürek kemiğimin bitim noktasına yerleştirdim. Şu şekilde ayarlamaları yaptım. Başım sabit, ne fazla geriye ne fazla ileride duracak şekilde. Kollarım karşıyı gösteriyor ve gözlerim parmaklarıma doğru bakıyor. Popomu yukarı kaldırdım. Gövdemi aşağı doğru götürürken kollarımı yukarıya doğru esnettim. Tekrar nefesle beraber geldim. Tekrar geriye doğru esnedim. Tekrar geldim. Hareket paterni tamamen bundan oluşmakta. Ve 3x10 şeklinde gün içerisinde sabah ve akşam bunu gerçekleştirebiliriz. Sırt bölgesindeki yüzeyi yani kifozel yüzeyi ön paterne doğru esnetmeye çalışıyor. İkinci egzersiz olarak ön hazırlık egzersizi diyebilirsiniz. Pektoral kaslarını streçlemek ve statik olarak ve dinamik olarak aynı şekilde kombinasyonu gerektiren bir egzersiz. Bir köşeye ihtiyacımız var burada, evinizin herhangi bir köşesine. Dirseklerimi 90 derece şekilde yerleştirdim. Göğsüm sabit ve Gövdemle asla şu şekilde gitmiyorum arkadaşlar. Belden böyle bir gitme yok. Ayaklarım sabit. Gövdemin üst kısmıyla içeriye doğru gidiyorum ve göğüsü hissediyorum. Sonra 5 saniye bekleyip tekrar geri geliyorum. Tekrar içeri gittim. Karnım sıkı, bel içeriye kaçmıyor ve geri geldim. Üçüncü egzersiz olarak da size omurga mobilizasyonlarından bir tanesini göstereceğim. Siz bunu yatakta da yapabilirsiniz ya da ters zemin sehpanız üzerinde de yapabilirsiniz. Ben bir bench üzerinde yardım alacağım. Bench'in üzerine sabit formda geliyorum. Sırtımın 4'te 2'si dışarıda kalacak şekilde dışarıya doğru yatıyorum. Ayaklarımla gücü aldım. Boynumun ağırlığını elle alıyorum. Nefesle beraber geriye doğru kıvrılabildiğim kadar kıvrılıp tekrar nötral pozisyona geliyorum. Tekrar aldım. Tekrar indim. Yavaş yavaş segmenti burada kaydırıyorum. Bir tık üstü geçtim. Burada karnımın kasıldığını, karnımın gerildiğini hissetmem gerekiyor. Bu şekilde yavaş yavaş 3x10 formunda götürebilirim. Evet, sırada dördüncü egzersizim var. Dördüncü egzersizde bir terabanttan yararlanacağım. Aslında romboidleri aktivite etmek için, yani sırt kaslarımızı geriye doğru alabilmek adına, omzu geriye doğru alabilmek adına sırt kaslarımızı aktivite etmeye çalışacağız. Omuz aralığında ellerim 90 dereceye yakın bir formda sabitliyorum ve omzumu birbirlerine yaklaştıracak şekilde elden gücü çekerek çekiyorum ve kontrolde bırakıyorum. Buradaki asıl olay ise göğsün ön duvara doğru itmesi. Yani sıradan bir omuz çekişi değil, göğüs duvarımı öne doğru itiyorum. Nefesimle beraber çekiyorum. Bel lordozumu arttırmadan sadece sırtı içeriye doğru çekip kontrollü bir şekilde geri geliyorum. Burada göğüs kaslarını değil sırt kaslarını hissetmen gerekiyor. Eğer göğüs kaslarını hissediyorsan hareketi yanlış yapıyorsun.
Bu videomuzda kifoz yani kamburlukla ilgili mükemmel 4 egzersiz sizinle paylaştım. Egzersizlerimizi 3x10 yani 3 set 10 tekrarlı formda sabah akşam programında ekleyebilirsiniz. Hatta antrenmanlarınız öncesinde ısınma olarak da kullanabilirsiniz. Daha fazla detaylı bilgi almak için Clinic Athletic YouTube kanalından bize ulaşabilirsin.